Nathan.
Hak eden kim varsa cennet onları bekler. O adam topluyordu.
Kim adam to...
Avery adam topluyordu.
Niçin adam topluyordu?
Kahretsin.
Beyler, çok ama çok ses çıkarıyorsunuz. Atın silahları. Yavaşça. Size hala borcum var.
Beni pencereden atmak sana yetmedi mi?
Rafe. Rafe cevap ver.
Ben mezarlıktayım. Nadine, buradalarmış.
Evet, şu an tam karşımdalar.
Ne? Neredesin sen?
Hemen katedrale geri dön. Delikleri izle.
Tamam, ben geliyorum. Ve Tanrı aşkına onları hemen vurma.
Öyleyse acele etmelisin. Kral koyu.
Evet ama... Kral koyunda neresi? Bulmak için şuradaki haça ihtiyacım var ama... Nasıl kullanacağını sadece iki kişi biliyor.
Dur tahmin edeyim. Siz ikiniz.
Ha, işi Rafe'e bırakacaksan çok uzun süre beklersin.
<laughs> Üzgünüm çocuklar. Pazarlık yapmaya gelmedim. İstavrozu getirin.
Bu ıstavroz değil, tamam mı?
Ne?
Hayır yani ıstavroz üstünde şey olan haça denir. Biliyorsun işte. Neyse canım.
Dokunma sakın! Vurun onları!